İstanbul'dan on ikisinde çıktım yola. Ardahan'a geldim. İşte Gerede, işte Osmancık, Amasya, Suşehri, Sivas, Tokat, Erbaa, oralardan Erzincan, Erzurum, ondan sonra Erzurum'dan sonra işte Ardahan'a geldim. Böyle beğendiğim yerlerde konaklıyorum. Çadırımı kuruyorum. Otostopla geldim buraya. bir T L yol parası vermedim. Aslında verebilecek çok şükür durumum var. Uçakla da gelir giderim. Otobüste de hepsiyle gelip gidebilirim ama o değil yani iş. Bunun zevki burada. Değişik insanlarla oturuyorsun. Değişik insanlar tanışıyorsun. İşte ne bileyim başına gelen olaylar, gördüklerin, yaşadıkların, bunlar hep sana bir tecrübe oluyor. Yani yaşım kırk beş. Ondan sonra senelik izindeyim. Böyle değerlendiriyorum. Şimdi Çıldır Gölü'ne gidiyorum. Böyle biraz oturayım, dinleneyim dedim. Burası bu Kars, Erzurum'a giden yol ayrımı. Onun az ilerisindeki bir orman. Göstereyim size biraz buraları. Geze geze geldim. Erzincan'da uğradım. Oranın yöresel şeylerine baktım. Erzurum'da oturdum. Oranın yöresel şeyleri. Oltu'ya vardım mesela. Oralarda gezdim. Yani bir sırt çantam var. Çadırım var, matım var. İşte klasik kamp malzemelerim var. Bunlar yetiyor yani. Fazla bir şeye gerek yok. Ondan sonra ya bu nasıl olur? İşte alırlar mı yolda falan gibi kendinizi böyle bir sıfır geriye düşürmeyin. Ee, siz gerçekten böyle kararlı olduktan sonra, e, isteseniz de kalamazsınız yani. Zaten sizi sistem bir şekilde götürecek yani. Ama dediğim gibi kararlı olun, azimli olun, isteyin. İstediğiniz yere dünyanın öteki ucuna kadar da bilene böyle gezebilirsiniz. Yeter ki kafanızda şey yapmayın yani. Hani kendinizi geriye atmayın yani. Ya olur mu, alırlar mı? Yani ben hiç ummadığım yerlerde, hiç araçların geçmediği yerlerde bile ne maksimum yarım saat, en fazla taş patlasın bir saat bekledim. Beklemedim ama en yakını bir saatti.
Hani biraz sabır etsin. Belki iki üç saat bekleyebilirsin. Problem değil. Bekle. Ama illaki seni gelip birisi alacak yani. Ben bunun en büyük örneğiyim yani. Kendim yaşayıp görüyorum bunu defalarca. Ta İstanbul'dan buraya kadar geldim ve yine otostopla gideceğim. Aslında ben Gürcistan'a gidecektim ama Gürcistan tarafı biraz şimdi şehir merkezine uzak olduğu için, e, bu Akta sınır kapısına uzak olduğu için gitmeyeceğim. Ondan sonra şimdi tekrardan Çıldır Gölü'nü görüp Erzurum üzerinden tekrardan yavaş yavaş geze geze evime döneceğim Allah izin verirse. Dediğim gibi bunu siz de yapabilirsiniz. Ben yapıyorum. Herkes de yapabilir. Çadırınız, uyku tulumunuz, işte matınız falan filan bunları ayarladıktan sonra istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Tabii bazı zorlukları var ama her şeye rağmen yine bence çok güzel yani. Ardahan'dan herkese saygılar.